Arkadaşlar bugün Tombiş'le birlikte bir dolara ev aldık.
Evet Göğe amca, bir dolar hem de bir bir.
Evet arkadaşlar, tam bir dolara ev aldık. Hadi gel bakalım Tombiş. Daha evin içini görmedik. Çok merak ediyorum. Acaba yeni evimizin içi nasıl?
Vallahi ben de merak ettim. Hadi gel gidip bakalım Göğe amca.
Şuna baksana Tombiş, koskocaman bir köşk, hem de tam ormanın içinde. Çok heyecanlıyım. <laughs> Tombiş, bu ne ya?
Aa, Göğe amca bu da ne böyle?
Bir saniye ya. Bu bir, bu bir iskelet değil mi Tombiş?
Evet Göğe amca, bu bir iskelet. Ama ne alaka burada?
Vallahi ben de anlamadım. Şöyle bir bakayım bir. Aa, Tombiş, bu hayvan iskeleti olmuş olabilir mi?
Ha, hayvan iskeleti mi?
Evet evet ya, bence Tombiş bu bir hayvan iskeleti. Herhalde içeri bir hayvan girdi ve sonrasında ölmüş olabilir.
Ee, bence de en iyisi bunu buradan kaldıralım.
Bence Tombiş en iyisi bunu buradan kaldıralım. Şöyle kırayım. Aa, tamamdır, evimizin içinde pislik olmasın. Tamamdır, kapıyı da şöyle kapatalım. Vay canına. Tombiş, sanırım bu eve birkaç ay, hatta birkaç yıl girilmemiş gibi, baksana. Çünkü evin her yerini sarmaşıklar ve örümcek ağları kaplamış sanki.
Evet Göğe amca, her yer örümcek ağları ve sarmaşıklar kaplamış.
Aa, Tombiş şuna baksana. Burada koskocaman bir salon var. <gasps> Şuna bak. Burada da koskocaman bir mutfak var.
Vay Göğe amca, yemekler var burada.
Hey Tombiş, dur, onları yeme. Bu yemekler Allah bilir ne zamandan kalma. Belki beş yıl, belki on yıllık yemek bunlar. Eğer yersek zehirlenebiliriz.
Ha, evet doğru söylüyorsun ama çok lezzetli duruyor.
Hayır Tombiş, onları yemek yok. <laughs> Bir saniye ya. Tombiş, benim daha demin arkamda bir şey mi vardı?
Ee, bir şey mi vardı Göğe amca, ben görmedim.
Gerçekten arkamda sanki bir şey vardı gibi. Arkadaşlar hemen videoyu geri sarın ve bakın. Arkamda bir şey mi vardı? Eğer varsa hemen yorumları yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp atacağım. Neyse. Hadi gel bakalım Tombiş. En iyisi biz salonu gezelim bir. Ha, bir saniye ya. Tombiş, televizyon arkasında bir, bir şey mi var?
Nasıl yani? Nerede Göğe amca, ben göremiyorum.
Bak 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 bak. Sanki tabela var, bir şey yazıyor gibi. Bir dakika Tombiş, şu televizyonu şuradan kaldırmam lazım. Şunu şöyle kaldıralım şuradan. Heh. Bu ne ya? Tombiş, bu, bu da ne böyle?
Göğe amca tabelada sakın yazıyor.
Evet, sakın yazıyor ve üç tane ünlem var. Bir insan neden buraya tabelayla sakın yazar ve ünlem koyar ki?
Ben de anlamadım Göğe amca. Aa, acaba bu evde korkunç bir şeyler mi var?
Ya saçmalama Tombiş ya, ne korkunç bir şey olacak. Sadece eve birkaç yıl boyunca girilmemiş ve terk edilmiş gibi. Ama burası artık bizim ev. Çünkü burayı bir dolara satın aldık. <gasps> Tombiş şuna bak, evin üst katı da var.
Vay Göğe amca hadi gel üst katına bakalım.
Hadi bakalım Tombiş. Oo, buraları da bayağı bir sarmaşıklar kaplamış ya. Aa, bir saniye. Tombiş gel gel. Burada başka bir odalar daha var. Gel gel bakalım şuralara bir. Oo, burada bir oda var. Burada ne var? Aa, bir saniye ya. Burada depo mu var?
Ama Göğe amca, deponun kapısını özellikle tahtayla çevirip kapatmışlar baksana.
Evet evet Tombiş. Çivileyip burayı tahtayla kapatmışlar. Sanki içeriye hiçbir şekilde kimsenin girilmesini istemiyormuş gibi.
Evet Göğe amca, İçeri kimsenin girmesi istemiyorlar sanki. Ama burası artık bizim evimiz. Bence içeri girelim. Kesin içeride hazine vardı.
Evet Tombiş, bence de içeride var ya değerli eşya varsa satarız, zengin oluruz oğlum. Evi nasıl olsa bir dolar aldık, kâra geçeriz. Dur dur bekle. Şunları şöyle kırayım. Sonra şunları şöyle kırayım. Eh, şu tahtaları da atayım. Hadi gel bakalım depoya girelim. Oo, sarmaşık var. Bir saniye sarmaşık kırmam lazım. Ha? Ha? Aa, aa, Tombiş bu ne böyle?
Aa, Göğe amca, burada mezarlar var.
Ah, Tombiş burada mezarlar var oğlum. Bunlar da ne böyle? Tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe bismillah. Ah, Tombiş şuna bak, mezarın içinde bir tane iskelet var. Ağzı da açık kalmış.
Göğe amca en iyisi bence bu evi terk edelim.
Tombiş burada neden mezarlar var? Neden depoda mezarlar var anlamadım. Ve kapıda görmüş olduğun gibi demin kilitliydi. Bir dakika, burada sandıklar var ya. Sandıklarda bir şeyler var mı? Buraya bakayım, buraya bakayım, buraya bakayım. Aa, Tombiş bu da ne ya? Şuna baksana. İçeride bir sürü silah, mermi, T N T, bir sürü dikenli tuzak, kameralar var, çakmaklar var.
Göğe amca bunları açsak mı ne diyorsun? Belki işimize yarar.
Evet Tombiş, bence de doğru söylüyorsun. Bunlar bizim işimize yarar. Ama bunları acaba buraya kim bıraktı ki? Tombiş ben silah aldım ve mermilerini de aldım. Ve ayrıca de şöyle T N T alıyorum. Çakmak alıyorum ve gizli kamera var. Hmm, neyse alalım, belki bir gün işimize yarar. Bir de şuradan şöyle elmas dükkan alayım. Bunları şöyle çantama iyice koyayım da belki bize lazım olabilir bunlar.
Göğe amca bir de arkana baksana bir.
Ne, arkama mı bakayım? Ha? Bu da ne ya? Ha? Burada bir şey yazıyor. Buradan uzaklaş mı? Ne alaka ya? Aa, burayı demirlerle kapatmışlar ve şurada bir kapı görüyorum Tomuş, görüyor musun? Kapıyı da ayrıyetten tahtayla çivilemişler.
Göğe amca bak en iyisi biz bu evden gidelim tamam mı? Kesin başımıza bir şeyler gelecek yine, ben çok korkuyorum.
Tomuş saçmalama ya. Ya içeride değerli eşyalar varsa? Ya o yüzden buraya bu yazıları yazdılarsa nereden biliyorsun?
Göğe amca ben bilmem. Vallahi ben bilmem yani.
Tombiş, bu demirleri kırmamız lazım. Sende kazma var mı?
Aa, şey.
Hadi Tombiş varsa ver hadi ya. Oğlum içeride kesin hazine var.
Of ya iyi tamam al ama ben içeri girmem söyleyeyim sana.
İyi tamam, girme be, korkak seni. Amma korkuyorsun ya. Ben girerim buraya. Ayrıca buradan uzaklaş yazmışlar. Normal bir şey yazmışlar yani. Belki de içeride hazine var, değerli eşya var. Belki de bir sürü elmas var. Zengin olacağız. Şuraları şöyle kıralım. Şunu şöyle kırayım, kırayım. Heh, tamamdır.
Bir saniye. Tombiş. O, bir dakika giremiyorum buraya. Heh, tamamdır girdim. Bu arada Tombiş burası demir kapı ya. Bu kapı açılmıyor.
Göğe amca sandıkların içine bak. Belki sandıklarda vardır bir şeyler. Anahtar olabilir.
Aa, evet doğru söylüyorsun Tombiş. Anahtar olabilir buralarda. Bir saniye şuraya şöyle bakayım. Umarım anahtarı bulurum. Şöyle bakayım buraya da. Aa, Tombiş vallahi buldum bak. Anahtar buradaymış.
İyi güzel. Ama ben içeri girmem. Ben buradan çıkıyorum, hatta koridorda seni bekliyorum, tamam mı?
Tombiş korkma hadi gel ya.
Ben gelmem, bana ne, korkuyorum ben.
Of ya amma korkaksın be Tombiş. İyi ben girerim içeri. Sen var ya anca öyle korkmaya devam et. Şuraya şöyle koyalım şalteri ve kapıyı açalım. Ha? Aa! Olamaz! Tombiş! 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 Tombiş!
He, ne oldu Göğe amca?
Tombiş içeride bir şey vardı ve sana benziyordu.
Ne? Nasıl yani?
Vallahi billahi Tombiş içeride içeride.
Ya yürü git ya. Beni korkutmaya çalışamazsın. İçeride hiçbir şey yoktu, tamam mı?
Oğlum nasıl yoktu diyorum. Gözlerimde gördüm. Tombiş çok korkunçtu. Sana benziyordu. Boyu kocamandı. Ağzı kocamandı. Gözleri kocamandı.
Hani neydi hani bakayım Göğe amca hani. Gireyim şöyle bakayım bir içeri. Bir şey yok burada.
Nasıl yok ya? Oğlum daha demin ben kendi gözlerimle gördüm. Nasıl yoktu Tombiş? He? Tombiş daha demin hatta şu mezara şurada duruyordu. Ve burası neresi ya böyle? Ne oğlum burası?
Göğe amca burası bir ayin yerine benziyor.
Evet Tombiş gerçekten de. Burası bir ayin yerine benziyor oğlum. Şuna bak, izlere bak. Mumlara falan bak. Mezar var ve iki tane ayna birbirine bakıyor. Tombiş bence biz en iyisi buradan gidelim.
Ya kesin burada bir tane çoluk çocuk Göğe amca oyun oynamış işte. Birbirlerini korkutmaya çalışmışlar veya korkunç YouTube videosu çekmeye çalışmışlar. Ben sana söyleyeyim. <gasps> Benim çok uykum geldi.
Tombiş saçmalama oğlum, eve gidelim bak. Ben daha demin yemin ederim burada senin korkunç halini gördüm diyorum. Niye inanmıyorsun ya?
Ya inanmıyorum. Hadi uyuyalım Göğe amca, benim var ya çok uykum var. Buraya yüz kilometreden geldik ya.
Of Tombiş iyi tamam. Hangi odaları seçsek? Odalar var mı peki? Şuralara bakalım bir de.
Aa, iyi tamam, bir oda seçelim de o zaman bir.
Gel gel bakalım bir. Aa, bu ne ya? Kapı açıkmış. Aa, Tombiş baksana. Burada bir oda var.
Aha işte burası. Burası benim odam. Ben burada uyuyacağım. Hadi iyi geceler. Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Tombiş ya hemen gidip uyudun ya. Of ya ama Tombiş duydu. Ben şimdi çok korkuyorum. Arkadaşlar sizler de gördünüz değil mi? Tombiş'in korkunç hali vardı vallahi. Ama Tombiş buna inanmıyor. Herhalde ben çok korktuğum için halüsinasyon falan gördüm herhalde. Ama neyse. Bu ne ya? Aa, burada bir tane de oda var. İyi tamam, burası da benim odam olsun. Burada uyuyayım da yarın belki evimize gideriz. Ee, ben de bu arada çok yoruldum. Yam yam yam.
Bu ses de ne ya? Ee, birisi mi geldi yanıma? Hey, birisi mi var? Sanki kulağıma birisi bir şey fısıldıyor gibiydi.
Göğe amca! Göğe amca!
Ha, bir dakika, bu Tombiş'in sesi. Tombiş, Tombiş iyi misin? Aa, bu da ne? Oğlum Tombiş bu ne?
Göğe amca şuna bak! Uyandım da her yerde böyle izler vardı. Ve, ve yazılar var. Şuna bak, şuna bak!
Ne? Oğlum bu ne olmuş buraya böyle? Bir saniye, ne yazıyor burada? Buraya terk, buraya terk edin mi? Burayı terk edin. Buraya terk edin. Her yerde buraya terk edin yazıyor. Ve ve her yerde izler var. Tombiş bunu sen mi yaptın? Bak doğru söyle.
Ya bir saçmalama Göğe amca, ben mi yapacağım? Uyuyordum ben, görmüyor muydun beni? Uyandım da her yerde böyle izler vardı.
Ya saçmalama bak Tombiş. Kesin bunları sen yaptın ve beni trollüyorsun, beni korkutmaya çalışıyorsun. Ve hiç de bu hoş değil, tamam mı?
Ya ben yapmadım diyorum sana. Göğe amca bence ben buradan gidelim. Bana bak, bence ben buradan gitmemiz lazım. Başımıza bela gelecek. Bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım.
E o zaman bunu sen yapmadıysan kim yaptı başka Tombiş? Bu evde bizden başka birisi mi var? Ha? Bu ayak sesi de nereden geliyor ya? Bir saniye Tombiş, koridordan bir ayak sesi geliyor. Bir bakmam lazım. Ha? <gasps> Ha! Tombiş görüyor musun?
Ha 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 ha. Kokuyu buradan alıyorum. İşte tam oradan.
Tombiş buraya geliyor. Tombiş gel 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 gel. Dolap, dolabın içine saklan. Çabuk içeri gir. Çabuk içeri gir.
Göğe amca bu ne ne?
İşte Tombiş, sana söylediğim yaratık. Daha demin odada, ayin odasında bunu görmüştüm.
Göğe amca bu ne? Bu bana benziyor.
Evet Tombiş, bu sana benziyor. Ama bu senin korkunç halin. Şuna bak oğlum, çok korkunç, bu ne böyle?
Neredesiniz? Neredesiniz? Sizi yemem gerekiyor. Karnımın doyması gerekiyor. Yaşamam için yemem gerekiyor.
Tombiş sakın ses çıkarma, yoksa bizi duyar.
<laughs> Göğe amca ne yapacağız biz şimdi?
Sus, sessiz ol, ses çıkarma.
Ah, dolaptan bir koku geliyor.
Ha, Tombiş. Aa, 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 Tombiş buldu. Çabuk kaç Tombiş.
Aa, Göğe amca kaçalım.
Tombiş hemen buradan kaçmamız lazım. Geliyor.
Buraya gelin. Kaçamazsınız.
Aa, Tombiş, Tombiş aşağı in. Tombiş aşağı in. Çabuk evden hemen kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Ha, bu da ne lan böyle? Ha, bir saniye. Hayır olamaz. Tombiş de- demir kapı koymuş yaratık, buraya çıkamıyoruz.
Buraya gelin. Hiçbir yere kaçamazsınız.
Tombiş çabuk beni takip et. Aa, aa, git buradan pislik canavar seni, git buradan. Tombiş gel. Tombiş gel. Çabuk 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 bir yere saklanalım. Ah, burada bir oda var. Tombiş buraya gel. Buraya gel. Ben buraya saklanıyorum Tombiş, tamam mı? Hemen şöyle eğileyim. Umarım bizi görmez burada.
Göğe amca çok korkuyorum. Ben sana söylemiştim buradan gidelim diye.
Ya ne söyledin Tombiş? Ben asıl sana söyledim. Uyuyacağım dedin.
Neyse dur, sessiz ol Göğe amca. Aa, Ayak yürüme sesini duyuyor musun?
Evet evet duyuyorum Tombiş. Yürüme sesleri geliyor.
Neredesiniz? Neredesiniz? Ha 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 ha.
Tombiş bir kapıyı açıp baksan mı sence, ne diyorsun?
Bence bakma Göğe amca.
Ne yapacağız oğlum, akşama kadar bu leş kokulu tuvaletin yanında mı duracağız?
Evet o da doğru.
O yüzden bekle beni burada. Hemen bir kapıya gidip bakmam lazım Tombiş. Çok korkuyorum vallahi çok korkuyorum. Keşke bu evi bir dolara satın almasaydık. Şunu açayım bir. Heh. Bu ne ya? Tombiş. Hiçbir şey görmüyorum şu anda. Ha? Tombiş sanırsam yaratık gitmiş.
Nasıl gitmiş Göğe amca? Daha demin sesleri geliyordu.
Vallahi gitmiş Tombiş. Aa, ses gelmiyor. Hey! Yaratık! Artık ismin neyse Tombiş'e benzeyen yaratık canavar. Neredesin? Tombiş evden gitmiş. Bizi bulamayınca dışarı çıkmış herhalde.
Olabilir Göğe amca. Ama biz bu evden nasıl gideceğiz?
Evet doğru söylüyorsun Tombiş. Evden nasıl gideceğiz? Baksana şuna. Demir kapı var. Demir kapı koymuş yaratık eve. Çıkamıyoruz buradan. Ha, bir saniye ya. Tombiş, bizim çantamızda aletler vardı. Biz bunları unuttuk. Şuna bak, silahlarımız var oğlum bizim.
Ana! Evet Göğe amca.
Ve ayrıyeten de tuzaklarımız falan da var Tombiş. Bunları görüyor musun?
Oo, evet görüyorum Göğe amca.
Bence bu tuzaklar sayesinde bu yaratığı öldürürüz ve evde bizim olmuş olur Tombiş. Ne diyorsun?
Vaa, çok mantıklı.
Yani bence de Tombiş çok mantıklı gelmesi lazım sana da. Eğer hem bu yaratığı da öldürmezsek zaten bu evden kaçsak bile bizim peşimize gelecek oğlum. Çünkü bu yaratık sana benziyor ama halen anlamadım neden sana benzediğini de çözeceğiz. Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi bu eve tuzaklar koyalım. Yaratık evden çıktığına göre yeniden buradan girecektir. O yüzden hemen ben buraları şöyle elmas dikenleri koyuyorum Tombiş.
Tamamdır Göğe amca. Ben de sana hemen yardım ediyorum.
Hadi Tombiş hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Her an yaratık buraya gelebilir, her an gelebilir. Hadi bakalım buraları da şöyle koyalım arkadaşlar. Sonra buraları da şöyle koyalım. Sonra buraları da şöyle. Heh, tamamdır. Huu. Tombiş şuna baksana, bayağı bir elmas dikeni koyduk.
Bence Göğe amca bu elmas dikeniyle ölüp gidecek.
Evet bence de Tombiş. Eğer bu elmas dikeniyle ölmezse de ne yapacağız biliyor musun? Bak bizde bir sürü T N T var, görüyor musun?
Ana!
Evet Tombiş, bu T N T'leri şimdi döşeyeceğiz.
Ama bir dakika, T N T'leri patlatırsak evimiz yok olur.
Yani bu en son çare olacak Tombiş. Ne yapacağız biliyor musun? Onu bir odaya çekmemiz lazım. Yani tam buraya. Buraya yaratık gelecek ve sonra Tombiş bu T N T'leri patlatacağız ve güm! Yaratık da bu sayede ölmüş olacak Tombiş. Hadi bakalım şimdi. Buralara her yere şöyle T N T yerleştir de yaratık buraya gelince bir anda bunu yakıp kaçarız Tombiş'im. Tamamdır, buraları da koyduk, buraları da koyduk. İşte bu. Her yere T N T koyduk. Ve şimdi sıra geldi Tombiş, kamera koyacağız. Her yere gizli kamera koyalım oğlum, tamam mı? Her yere. Yaratığın ne yaptığını teker teker izlememiz lazım. Bu sayede planımızı devreye sokabiliriz. Buraya bir tane kamera koydum ve sonra bu kamerayı da şöyle aktif ettim. Bakalım çalışıyor mu? Heh, tamamdır.
Göğe amca beni görüyor musun?
Evet evet görüyorum Tombiş seni. Tamamdır, birinci kamera aktif. Şimdi diğer kamerayı da tam nereye koyacağım biliyor musun Tombiş? Tam buraya, yani dikenlerin olduğu kısma koyacağım. Hadi bakalım şunu da şöyle koyalım ve aktif edelim bakalım çalışıyor mu? Heh, tamamdır, işte bu. Bu kamerada çalışıyor Tombiş.
Yaşasın!
Ah, mükemmel oldu. Şimdi Tombiş silahını hazırla ve mermilerini de hazırla, tamam mı?
Benim mermilerim ve silahım hazır Göğe amca.
O zaman Tombiş hadi gel bakalım. Yaratığın gelmesini yukarıda bekleyelim. O sırada kamerayla izleyelim yaratığı. Hadi gel bakalım yanıma.
Göğe amca. Göğe amca.
Hmm, ne oldu Tombiş ya?
Uyan uyan. Alt kattan sesler geliyor, uyan.
Ha, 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 ne oldu Tombiş?
Alt kattan sesler geliyor diyorum, kameraya bak.
Ne? Sesler mi geliyor? Bir saniye. Kameraya bakayım hemen, ne oluyor ya? <gasps> Ha, Tombiş yaratık tekrardan eve dönmüş.
Hı, ne yapıyor şu anda?
Şu anda elmas dikenlere bakıyor Tombiş. Ah, sanırsam buradan geçemiyor. Aa, bir dakika ya. He? Tombiş olamaz. Elmas dikenlere geçti.
Nasıl yani?
Bildiğin vallahi geçti Tombiş elmas dikenleri. Bir saniye diğer kameraya bakacağım. Şu an üst kattaki kameraya geçtim. Tombiş şu an kokumuza geliyor. Hayır olamaz, Tombiş buraya geldi. Tombiş şu an burada.
Ha ha ha, sizi buldum.
Tombiş ateş et. Ateş et Tombiş. Al bakalım seni pis yaratık. İşini bitireceğiz seni şimdi. Aa, al bakalım.
Aa, beni öldüremezsiniz.
Al bakalım seni pis yaratık.
Tombiş ateş et. Ne varsa ateş et Tombiş. Aa, mermimi şöyle değiştiriyorum hemen. Ateş et Tombiş, ateş et. Ağzına doğru ateş et. Kafasına ateş et. Aa, aa, lan, lan bu yaratık ölmüyor mu abi? Ölmüyor mu? Bu yaratığa bir şey olmuyor mu? Nasıl bir şey olmuyor? Bir saniye. Ateş ediyorum hala. Ateş etmeye devam ediyorum. Aa, al bakalım. Hayır olamaz Tombiş. Ateş etmemiz bir işe yaramıyor.
Eee ne yapacağız o zaman Göğe amca?
Tombiş son planı devreye sokuyorum. T N T'leri patlatıyorum. Çabuk beni takip et. Aa! Tombiş yaktım. Yaktım. Çabuk aşağıya kaç. Aşağıya kaç.
Aa!
Ah, ah, patlıyor, patlıyor. Ah, ah. Tombiş buraya gel. Ha? Tombiş yaratık öldü mü?
Göğe amca vallahi bağırma sesi geldi.
Evet, bağırma sesi geldi. Bir saniye bakayım şöyle. Oh, Tombiş yaşasın. Yaratığın işini bitirmişiz. Yaratık yok olmuş.
İşte bu, işte bu. Ama Göğe amca bir dolara aldığımız ev yok oldu gitti.
Evet Tombiş, bir dolar aldığımız ev, kocaman ev gitti. Aman boş ver oğlum, gitsin ya. Baksana bir ton şeyle uğraştık. Hadi gel biz de evden çıkalım Tombiş. Şuna baksana, bir ton şey yaşadık oğlum, görüyor musun ya?
Ama Göğe amca biz seninle birlikte bunun üstesinden gelmeyi başardık.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım Tombiş, şuradan bir an önce çıkalım artık. Ben kendi şehrime, kendi evime geri gitmek istiyorum abi. Ben vallahi bir daha ne bir dolar ev alırım veya da bedava ev alırım.